Merhabalar, bugünün son dakika gelişmesi prim eşitlemesi. Sayın Bakan prim eşitlemesi ibaresini kullandı. Prim eşitlemesi ne demek? Prim eşitlemesinden ne anlamamız gerektiğiyle ilgili bir sunum hazırladım. Şimdi Sayın Bakan'ın demek istediği nokta şu. Şimdi siz bugün diyelim ki E Y T düzenlendi, yasalaştı ve emekli oldunuz. Şimdi emekli olurken tabi sekiz Eylül doksan dokuz öncesi olduğu gibi verilirse ve bu kademeli prim ve yaş olayı da kaldırılırsa beş bin gün prim yetiyor. Şimdi beş bin gün olmadan zaten emekli olamıyorsunuz. Ancak bu E Y T kapsamında emekli olanlar, emekli olan insanlarda işte beş binde prim ola, ola, e, olacak, dokuz binde olacak, on binde olacak, on beş binde olacak. Bakanın da söylediği şu, bu aradaki prim farkını da bir eşitleme yapacağız. Bu eşitlemeyi de emekli maaşı, işte fazla prim yatırmış olanların emekli maaşının daha yüksek olabileceği sonucunu çıkartabiliriz. beş bin gün olmadan, yani sekiz Eylül doksan dokuzun olduğu gibi verildiğini düşünerek bunu söylüyorum. beş bin gün olmadan zaten emekli olma şansınız yok. Ve beş bin gün doldurdunuz, emekli oldunuz ama diyelim ki başka bir durumda sekiz bin primi olan var, dokuz bin primi olan var. Bu insanlar sizden daha fazla emekli maaşı alabilecek. Yani bakanın söylemek istediği prim eşitlemesi dediği nokta, husus tam olarak bu. Yani prim eşitlemesi, siz beş bin gün olmadan emekli olamazsınız. beş bin gün sizde varsa başkasında sekiz bin, dokuz bin varsa diğer kişi sizden daha fazla emekli maaşı alır. Bir de son zamanlarda gene yazılmaya, çizilmeye başlandı şu yedi bin iki yüz ve dokuz bin muhabbeti. Bunun gerçekçi hiçbir tarafı yok. Onu açık ve net bir şekilde söyleyelim. Şimdi yazılan şu yedi bin iki yüz bay-, e, kadınlarda, dokuz bin erkeklerde prim gün şartı getirilebilir diye bir söylenti var. Sürekli bir yazı yazılmaya başlandı tekrar son zamanlarda. Böyle bir şeyin olması mümkün değil. Çünkü neden mümkün değil? Şimdi zaten beş bin gün, şimdi sekiz Eylül doksan dokuz öncesinde beş bin gün olayı var. E şimdi yedi bin iki yüz dediğinizde bir altı küsür yıllık bir orada, e, bir ek yapıyorsunuz. dokuz bin deyince e şimdi beş binde hesapladığımızda on bir küsür yıl bir ekleme var. E zaten bu insanlar Yani mezarda emek-, emeklilik dediğimiz olay yedi bin iki yüz gün prim. E şimdi siz burada mezarda emeklilik diye adlandırılan iki bin sekizden sonra yapılan düzenlemeye daha da ilerisine gidip dokuz bin gün yaparsanız burada inanılmaz mağduriyetler ortaya çıkar. Yani bırakın emeklilikte yaşa çözmeyi, E Y T'yi çözmeyi, artık o E Y T dediğimiz şeyi tam bir kaos haline getirilmiş olur. Tabi bunlar neden yazılıyor, neden çiziliyor? Bunu da anlamak biraz zor. Büyük ihtimal bir yoklama da yapıyor olabilirler ama kesinlikle yani yedi bin iki yüz ve dokuz binin kesinlikle bir mantıklı olabilir tarafı yok. Olay çok net. sekiz Eylül doksan dokuz öncesinin olduğu gibi verilmesi, zaten bu olduğu gibi verildiği takdirde E Y T sorunu zaten çözülmüş olacak. Zaten E Y T kavramı da dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzla beraber yürürlüğe giren kanun maddeleriyle oluşan bir şey. Yani bunun dışında, e, ki olaylar mağduriyetleri arttırmaya, yükseltmeye devam edecek. E zaten bakıldığı zaman bugün o E Y T'lilerin hepsi diyelim ki iki bin yirmi üçün işte şu an konuşulan artık işte bakan Aralık'ta mec-, meclise gelecek diyor. Ocak'ta yasalaşıp Şubat'ta bile ilk maaşını, e, almaya çalışsalar bile yani bütün E Y T'liler zaten emekli olmuyor. Şimdi tamam kadınlar yirmi yıl, kadınlar tamam düzenli bir şekilde yatmışsa tamam onlar emekli. S G K anlamında konuşuyorum. E şimdi diğer tarafta yirmi beş yıllık sigortalılık süresi var. Mesela doksan sekizin Mart ayında girmiş olan kişiler bir fiil çalıştığını, yani doksan sekizde girdiğini düşünün. E şimdi doksan sekiz iki bin yirmi üçün, e, Mart'ı, doksan sekizin Mart'ında, e, diyelim Mart'ı ve sonrasında girdiyse, e, gene yirmi beş yılı doldurmamış oluyor ve gene orada bir şey yok. E, bir, e, sigortalılık süresi bekleme olayı var. Yani zaten başlangıçta bir milyon civarında bir, e, E Y T'linin direkt maaş alıp emekliliğini yaşamaya başlayacağı söyleniyor. Yani onun için böyle de bir durum var ortada. E tabi yani insanlar şimdi beş bin günde çoğu insan bırakmış olabilir. Primini yatırmamış olabilir ondan sonraki süreçte. Yani bu yedi bin iki yüz, dokuz bin falan bunlar olacak şeyler değil. Onun için zaten iki bin yirmi üçte bu olay kabul edilse bile yani neredeyse yüzde yirmisi yirmi beşi direkt emekli maaşı almaya başlayacak E Y T'lilerin. Ya böyle de bir durum var. E bir de şimdi staj mağdurlarını da yarın bir gün bu olayın içine kattığınız orada da bir buçuk milyon kişi var. E şimdi zaten yüzde yirmisi bile bu E Y T mağduru olan insanların yüzde yirmisi bile iki bin yirmi üçte emekli maaşı almaya başlamamış olacaklar zaten. Primi eşitlemeyi son kez videonun sonuna yaklaşırken bir kez daha söyleyeyim.
Prim eşitlemesi sizin beş bin gün priminiz olmadan emekli olamazsınız. Söz temsili beş bin gün priminiz var. Başka bir kişinin de yedi bin gün primi var. Şartlarınız aynı. Primi yani yatan e, maaş ortalamanızın aynı olduğunu düşünelim. Bu yedi bin gün prim yatıran kişi sizden daha fazla maaş alabilecek. Yani prim eşitlemenin mantığı bu. Prim eşitlemesi ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca E Y T ile ilgili yapmamı istediğiniz, hazırlamamı istediğiniz bir video varsa, bir konu varsa bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur.